Protokolümüzün değerli üyeleri,
NAZİLLİ'DE Muhtarlar Günü dolayısıyla çelenk koyma töreni düzenlendi. İstasyon meydanında düzenlenen törene Nazilli Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy ve Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan da katıldı.
hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Salgın sürecinde muhtarların büyük sorumluluk üstlendiğini söyleyen Arısoy, Muhtarlar Günü'nü kutladı.
Okunması, Muhtarlar Derneği Başkanı Zeki Açık'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması.
Konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı veren Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan da bu memlekete hep birlikte hizmet etmek için yola çıktık dedi.
Bizim temel taşlarından bir tanesi. O nedenle yaptıkları hizmeti gerçekten önemsiyoruz da hem yasayla aynı günde beraber seçildiğimiz değerli muhtarlarımızın gününü de kutluyoruz. Bu memlekete beraber hizmet etmek için yola çıktık. İnşallah Nazilli'mize ve Nazilli halkımıza en güzel hizmetleri birlikte gerçekleştirdiğimiz muhtarlarımdan kıvanç duyuyoruz.
Muhtarlar Derneği Başkanı Zeki Açık da muhtarların işleyişteki önemine değindi.
Muhtarlar Konfederasyonu'nun şükranlarımızı sunuyoruz. Muhtarlık Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kanun müesseselerinden biridir. Muhtar Arapça bir sözcük olup seçilmiş kişi anlamına gelen devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken diğer yandan çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığı sağlanmasında önemli bir görev yerine getirmektedir.